Evet, şöyle ıspanak yapraklarını yıkadım güzelce, tencereme koydum. Şimdi onları güzelce haşlayacağım. Haşlamış olduğum şöyle ıspanak yapraklarını rondomun içine alıyorum. Evet, şimdi güzelce robottan geçireceğim. Şöyle içerisine biraz da süt koyuyorum. Daha iyice kıvama gelmesi için. Tekrar kapatıyorum. Evet, şöyle iyice kıvama geldi. Evet, şimdi kekimi yapmak için çırpma kabıma yumurtamı kırıyorum. Bir su bardağı da şekerimi ekliyorum. Hemen şöyle çırpmaya başlıyorum. Evet, yumurtamı çırptıktan sonra bir su bardağı da sütümü ekliyorum. Bir su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Hemen şöyle çırpıyorum. Şöyle hemen ıspanak püremi de koyuyorum. Tekrar şöyle çırpıyorum. Hemen şöyle ununu da azar azar ekliyorum. Şekerli vanilini ve kabartma tozunu da ekliyorum. Tekrar şöyle biraz un ekleyip çırpıyorum. Evet, kek harcımı hemen şöyle tepsime döküyorum. Bir kısmını da şöyle üzerine süslemek için kullanacağım. Kısmını şöyle bir tabakta hazırlayacağım. Diğerini bozmamak için. Şöyle onu da bu tabakta hazırlayacağım.
Onu da fırına vereceğim. Evet, 185 derecede önceden ısıttığım fırında kekim güzelce pişene kadar pişireceğim arkadaşlar. Evet, pastamın krem şantisini hazırlıyorum değerli dostlar. Şöyle bir su bardağı soğuk sütümü kabıma aldım. Bir paket de şöyle sade krem şantiyi koyuyorum. Bunu da güzelce çırpacağım. Kekimi fırından çıkarıp soğuttum. Şöyle küçük küçük delikler açıyorum. Hemen şöyle sütle biraz ıslatacağım. Yaptığım krem şantiyi şöyle pastamın üzerine döküyorum. Evet, krem şantinin üzerine döktüm. Hemen şöyle ayrı yapmış olduğum keki şöyle elimle ufalayacağım. Robota da atabilirsiniz ama elinizle de çok rahatlıkla bakın şöyle hallediyorsunuz. Şöyle ufalayacağım. Tam bir yeşil fıstık görüntüsü oluyor. Evet, şöyle ufalamış olduğum kek parçalarını da üzerine şöyle tamamen kapatıyorum. Evet, şöyle dilimlere kesiyorum.
Evet, dilimlerin üzerini şöyle narla süsleyeceğim. Evet, pastamız narlarla birlikte artık hazır. Evet, şöyle bir dilimini çıkardım. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Gerçekten şahane oldu. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Videoya beğeni bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.